Ataturk yoktu. Bizden çoktu. Ataturk geldi, biz bunu yendi. Bütün yondu, bizde de vardı.
Bravo.
Ataturk kimdir kızım?
Buştuya,
Ataturk düşmanı yendi.
Annesinin adı nedir Atatürk'ün?
buşta,
Evet.
Atatürk'ün annesinin adı ne?
tübüde,
Evet.
Zübeyde. Babasının adı ne?
tübüde.
Kızım,
Babasının adı ne Atatürk'ün?
Ne?
Ali Rıza.
Alisa.
siz dün nereye gittiniz? Atatürk'ün yazlığına mı gittiniz? He?
Annesinin adı İlasa, babasının adı Sübüde.
Evet. Siz dün Atatürk'ün yazlığına mı gittiniz? Ne yaptınız orada?
Resim çekti.
Resim çektiniz. Çiçek koydunuz mu Atatürk'ün tam...
Hı?
Hmm, evet.
Bir de
Başka? Hadi bir daha yap sonra kapatalım. Hadi.
Atatürk yaptı. Bizden çoktu. Ataturk geldi, biz bunu yendi. Bütün yondu, bizlere verdi.
Aferin.